Ama kırk bilmem kaç saniye kaldı. Aşırı kastı. İlk defa bir Galaxy Event'ten çıkacağım. Başka bir event'e gideceğim. Yani arkadaşlar yeni bir şey gelmiş. Nesli tükenmiş diyor. Bir baktım kemikli La Grande kombinasyon falan var. Bu arada adam Nobini Pizzanini koleksiyonu zaman yok. Los Nobini Pizzanini gelmiş bu arada. Lan, Cocofanto Elefanto çalıyor. Ben şöyle seviyorum arkadaşlar. Base'im boş, hiç kapatmaya uğraşmıyorum. Ve etrafta istediğim gibi geziniyorum. Ananı satayım. Oğlum ne ara geçti? Arkadaşlar. Event. Evet arkadaşlar.
Extinct Tralalero.
Ananı satayım.
Extinct Tralalero. Extinct Tralalero.
Ananı satayım.
Extinct Tralalero. Extinct Tralalero.
Benim param yetmiyor arkadaşlar, fakiriz.
Extinct Tralalero.
Ananı. Uçurdu beni.
Extinct Tralalero.
Exit.
Extinct Tralalero.
Oğlum siz nasıl paranız bitmiyor lan hala?
Extinct Tralalero.
Baksana. yirmi beş.
Extinct Tralalero.
Oğlum hala kavga ediyorlar.
Extinct Tralalero.
Secret bu arada. Baksanıza kemiğim falan. Abla bir gel.
Extinct Tralalero.
Abla şu an kavga ediyorlar. Oğlum event başladı. Exit Tralala geldi, şu an onunla kavga ediyorlar.
Extinct Tralalero. Tralalero.
Almak için. Onu nasıl paramız yetmedi?
Extinct Tralalero.
Ha, beni uçurdular ya. Ah be arkadaşlar, paramız yetmiyor. <laughs> E, event'teyiz.
Bandito Bobrito.
Bandito bandito mu? Arkadaşlar inat değersiz şey alıyor. Adamlar aldı ya. İnat, o, inat olsun diye zenginler adamlar inat olsun diye ne yapıyor? <sighs> Çok saçma. Oğlum nasıl iki dakika oldu hemen ya? O zaman neden bu kadar oldu orada? Bu ne? Oğlum bu ne? Grow Garden'a mı geldik biz? Ananı. Aa, ne oluyor abi? dört lira veriyor. üç üç artıyor yani. Aa, anladım. Buraya gelince ama sadece. Bir de bir de Giraffa sürekli çalıyor. Çal kardeşim, çal çal. Ya Exit Tralalo'dan başka bir şey gelmiyor mu yani? Bu kadar mı event? Böyle mi? Böyle event mi olur lan?
Ne yapıyor ya? Bu Sammy değil mi lan? Bu Sammy'nin başka hali. Abi sen neye bakıyorsun? Bu beş saattir bir şeye bakıyor ya. Oo ya bir şey gelmiyor. Ananı satayım. Kankalar bir şey bakacağım ben.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Ben almadım ki oğlum. Abi biri kemikli olsun bir dakika. Ne oluyor lan? Şu olabilir. Bu balonu. iki yüz veriyor tamam mı? Ya oğlum değişmedi. Neden vurdun? Vallahi merak... Vallahi ben bu adamları anlayamıyorum. Ne oldu lan? Lan bu nasıl?